Yeni kabinede Hazine ve Maliye Bakanlığı görevine Mehmet Şimşek'in getirilmesiyle gözler Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz politikasına çevrildi. Merkez Bankası'nın faizde artışa gideceği beklentisi konut fiyatlarını yüzde yirmi düşürdü. Şimdilik bu düşüş İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde olan dairelere yansıdı. Emlakçılar faiz artışının devam etmesi konusunda konut fiyatlarındaki düşüşün Türkiye'ye de yayılacağı görüşünü savunuyor. Piyasada Merkez Bankası'nın ilk toplantıda faizi artıracağı yönünde beklenti oluştu. Faiz artışı tahmini son dönemde yatırım aracı olarak görülen konutta talebi azalttı. Talepteki gerileme de konuttaki fiyatlara gerileme olarak yansıdı. Emlakçılar yaklaşık iki aydır konut satamadıklarını söyledi. İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde konut fiyatlarında gerileme yaşandığını belirten emlakçı Şerafettin Başaran piyasada yaşananları şöyle anlattı.
Şu anda e, beklenti yani yeni kabineden dolayı beklentimiz şu anda zaten düşük. yüzde yirmiye kadar şu anda düştü zaten. Faiz de arttırılırsa bununla beraber daha düşer mi onu bir şey diyemem ama öngörüm yok yani ona karşı. Ama şu anda yüzde yirmi bir düşüş var. Düşüş var şu anda. Ee, örnek vereyim, şu an üç bin olan bir konu şu anda iki bin dört yüz iki bin beş yüze kadar falan düştü. Bu Beşiktaş tarafı için söylüyorum. Tabii ki fa- faiz arttı mı talep az olacak bu sefer. E bu sefer ne olacak? Konutlar elimizde kalacak. Bu konutların mutlaka bir düşüşü yine gerçekleşebilir yani. Mutlaka geriletir. Faiz arttırımı mutlaka geriletir. Çünkü niye geriletir? Faiz yüksek olunca insanlar haliyle alamayacak yani. Faiz çekip de bu değerleri alamayacak. O zaman ne olacak? Bu sefer e, talep çok, yani arz çok olacak. E, talep az olacak bu sefer. Bu ne demek yani? Bu da bunu geri çekme anlamına geliyor bu şekilde. Kesinlikle yayılır. Kesinlikle yani mutlaka yayılır. Herkese, sadece Beşiktaş için söylemiyorum. Ben genel olarak da söyleyebilirim. Her tarafa yayılır yani bu. Her yerde bu, bu şekilde biraz konutlar düşeceğine inanıyorum. Şu anda talep çok az. İnanılmaz az. E tabii faiz de şimdi yükseleceği için daha da azalacak bu. E, bu sefer ne oldu? Arz olacak ama talep yok bu sefer de faizden dolayı. Bu da de, ne demek yani konutların biraz daha geri çekeceğine inanıyoruz biz bu şekilde. Seçim öncesinde de zaten durgunluk vardı. iki üç ay önce dediğimiz gibi yine durgunluk vardı. Seçimden sonra da daha tam kabine oluşmadığı için yine aynı şekilde durgunluk devam ediyor.
Hı hı.
E, yani şöyle diyeyim, e, talep de yok, arz da yok, öyle diyeyim size. İkisi de bir zaten kiralarda biraz şeydir yani arz çok oluyor, e, yani talep çok oluyor, arz yok bu sefer de.
Hı hı. Peki.
Telefonlar çalıyor derken çok az. E, bu ne demek yani sahip, e, kullandığımız internet sayfalarında gerekse çok fazla telefonlarımız çalmıyor yani.
Hı hı.
Şu anda hiç yok. İlk iki aydır ben daire satmamışım. Sattığım, daha önceki sattığımda da yani şöyle diyeyim, ortak sattığımız bir arkadaşımız vardı, o kadar başka yok.
Diye.
Tabii ki geliyor, gelen insanlar oluyor ama yani tabii sen artık fiyat değerlendirmesi ne kadar değerlendirsen şurada şurada desen de o kendi bildiğini yapıyor. Yani kendi internet sayfasına bakarak yok benim dairem şu kadar, o da öyle bekliyor. Sadece bizim sayfalarımıza dönüp duruyor. Peki olmaz mı? Fiyat araştırmasını yapıyoruz, bölge araştırmasını yapıyoruz, yaptığımız ekspertiz değerlendirmelerini yapıyoruz. Bunları söyleyerek yani ezbere bir şey söyleyemezsin ki.
Hı hı.
İşte cepheleridir, arka mı, ön mü, yılını, e, içindeki yapı çok önemli yani ne kadar masraflı mı, masrafsız mı, bunlar hepsini ona göre değerlendirip söylersin. Yoksa ezbere benim şu bölgede dairem var ne kadar, böyle bir şey yok yani, söyleyemezsin yani. Daire nedir acaba? Arka cephe mi, ön cephe mi, kör odası var mı, karanlık <laughs> odası var mı?
Hı hı.
Bunların hepsini bil-, bilmeden söyleyemezsin. Ona göre değerlendirmesini yapıp, yerinde görüp, ona göre bir piyasa değerlendirmesi yapıp fiyat çıkarabiliriz yani.